Bu bin dokuz yüz elli dokuzda çekilen film, birçok insan için çok acı verici olan savaş sırasındaki yaşam konusuna değiniyor. Burada insan kaderin ne kadar öngörülmez bir şekilde gelişebileceğini ve hayatı boyunca onu hangi olayların beklediğini görebiliriz. Andrei Sokolov zor bir hayat yaşadı. bin dokuz yüzde doğdu ve iç savaş sırasında Kızıl Ordu'da görev yaptı. bin dokuz yüz yirmi ikide Sokolov'un tüm akrabaları açlıktan öldü. Kendisi hayatta kalmayı başardı ama yapayalnız kaldı. Andrei ebeveyn evini sattı, aşkıyla tanıştı ve onunla evlendi. Bir oğlu ve iki kızı oldu, üç çocuğun doğduğu bir aile yarattı. Andrei'nin iyi bir karısı var, itaatkar ve huysuz değil. Irina kocasını sevdi ve ona saygı duydu. Sonra Andrei arabalarla ilgilenmeye başladı ve şoför oldu. Büyük Vatanseverlik Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Andrei Sokolov ailesinden ayrılmak zorunda kaldı ve tüm ailesi tarafından uğurlandı. Hüsrana uğrayan karısı ona sonsuza kadar veda etti. Mayıs bin dokuz yüz kırk ikide bomba şokuna uğradı ve Almanlar tarafından esir alındı. Andrei, Nazi toplama kampının dehşetine katlanır, cesareti sayesinde idamdan kaçınır ve sonunda esirlikten kaçar. Hastanede Andrei evine bir bombanın isabet ettiğini, karısının ve iki kızın öldüğünü ve oğlunun gönüllü olarak savaşa gittiğini öğrenir. Andrei Sokolov'un hayatta kalan tek aile ferdi, orduda subay olan oğludur. Hastaneden taburcu olduktan sonra Andrei bir aylık izin aldı. Memleketine gidip evin yerindeki künyeye baktı ve aynı gün cepheye geri döndü. Kısa bir zaman sonra Andrei oğlundan bir mektup aldı. Oğlu bir topçu okulundan mezun olmuş ve şimdi savaştaydı. Baba oğluyla kavuşacağına çok sevindi. Ancak oğluyla buluşmaya şansı olmadı. dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte tam da zafer gününde bir keskin nişancı Berlin'de oğlunu öldürdü. Savaştan sonra kimsesiz Andrei memleketinden uzakta bir sürücü olarak çalışıyor. Orada bir çay evinde bir şeyler yemek ve içmek için mola veren adam her seferinde kirli, aç, yıldızlar gibi gözleri olan Vanya adıyla bir çocukla karşılaşıyordu. Bir keresinde Vanya'yı arabaya bindirdi ve birkaç soru sordu. Böyle çocuğun annesinin Alman uçaklarının bombalanması sırasında öldüğünü ve babasının savaş sırasında ortadan kaybolduğunu öğrendi. Andrei çocuğun cevaplarını dinledikten sonra ona babası olduğunu söyledi. Çocuk buna çok sevindi ve babasını bulacağına her zaman inandığını söyledi. Andrei bu hareketiyle çocuğa ve kendisine yeni bir hayat için umut verir.
Bu ikisi ortak bir talihsizlikle bağlantılıydı. Savaş kimseye hayır getirmez. Yıkım, kıtlık, ölüm ve akan kan nehirlerini getirir. Kimse oğlunun, kardeşinin, kocasının, babasının savaşta ölmesini istemez. Ama savaşta insan hayatının hiçbir değeri yoktur ve kimse evde tüm bu askerleri bekleyen birinin olduğunu düşünmez.